Ben Ali Karavezirler, Değirmenlik Belediye Başkanı ve Değirmenlik Akıncılar Belediyesi Başkan Adayı. Cihangir'de doğdum ve büyüdüm. Futbol Federasyonu As Başkanlığı yaptığım yaklaşık yedi yıllık sürede gençlerimizle yoktan var etmeyi öğrendim. otuz altı yıllık elektrik müteahhitliği meslek hayatımda bu ülkenin her bir kablosunun nereden geçtiğini çok iyi bilirim. Tıpkı Değirmenlik'te son dört buçuk yılda sevgiyle, saygıyla, güvenle ördüğümüz hizmet ağı gibi. Değirmenlik Akıncılar Belediyesi Başkan adayı olarak yirmi iki köyün yaşam standardını yükseltmek için güçlü bir takımla yola çıktık. Birlikte çok daha iyisini yapmak için adayım. Yola devam etmenin tam zamanı şimdi.
Şimdi.